İstanbul'da 12 Haziran'da kapısına kilit vuran bir özel okulun öğretmenleri geçen yıldan bu yana alamadıkları maaşları için mücadele ediyor. Üstelik tazminatlarını da alamadan işsiz kaldıklarından salgın dönemi onlar için çok daha zor geçiyor.
Temmuz 19'dan sonra gecikmeler başladı. Ocak ayına kadar bu şekilde devam etti. Ocak ayı maaşını hatta 4 taksitte aldık.
Benim yaklaşık 30 bin liraya yakın alacağım var.
Vicdanımız söz konusuydu, çocuklar söz konusuydu. Biz işimize bir şekilde devam ettik, maaşlarımızı alıp yolumuza devam etmek istedik ama bu da mümkün olmadı. Bunun üzerine de işsiz kaldık.
Önce maaş alamadılar, sonra tüm gün çalıştıkları halde yalnızca kısa çalışma ödeneği aldılar. Alacakları biriken maaşlara rağmen bütün özverileriyle çalışmaya devam eden öğretmenler sonunda bir de işsiz kaldı. Okul yönetimi haklarınızı en geç Temmuz ayında vereceğiz demişti ama öğretmenler hala maaşlarını alamadı.
Eğitim öğretim yılı bitene kadar işte ödeyeceklerini hep söylediler ama 30 Haziran'da sadece biz velilere de atılan bir maille öğrendik bunu.
İstanbul Ataşehir ve Beşiktaş'ta kampüsleri bulunan özel okul 2018'de kuruldu. 2019 Temmuz ayı itibariyle öğretmen ve yönetici maaşları geç yatmaya başladı. Öğretmenlerin iddiasına göre Ocak ayındaysa iki kampüste de maaş ödemeleri tamamen durdu.
Nisan'dan itibaren okul kısa çalışma ödeneğine başvurdu. Fakat bizler pandemi döneminde online olarak tam zamanlı olarak çalışmaya devam ettik.
Bu özel okulda çalışan öğretmenler uzun süre maaşlarını alamadılar. Çok kısa bir süre içinde kısa çalışma ödeneğinden faydalandılar ama aslında bu süreçte de tam gün çalışmaya devam ettiler. Asıl şokuysa yaz tatiline bir hafta kala yaşadılar. Çünkü okulların kapanmasına bir hafta kala okul yönetimi okulu tamamen kapatma kararı aldı. 12 Haziran'da okulun kapanacağına dair karar öğretmenlere e-posta yoluyla bildirildi. Ödemelerin de Temmuz ayında yapılacağı söylendi. Ancak ne kalan maaşlarını alabildiler ne de tazminatlarını.
Sözleşmeleri Ağustos sonuna kadardır. Bizim yaz döneminde de okuldan alacağımız vardı. Tazminatlarımızı da vermediler.
Üstüne üstlük bir de işsiz kaldı öğretmenler.
Hayatımızı sürdürebilmek için farklı kaynaklardan paralar bulmaya çalıştık. Yani bankalar, krediler, kendimizi döndürmeye çalıştık. Kira ödüyoruz, faturalarımız var, çocuklarımız var.
Ben maalesef bu sene herhangi bir okulla anlaşamadım pandemi süreci olduğu için. Şu anda işsizim.
İş bulamadım. Ayrıca da 5-6 hafta sonra da bebeğim doğuyor. Endişeyi siz düşünün.
Öğretmenler seslerini duyurmaya çalışıyor ama okul yönetimi sessiz. Okulda kapandığı için muhatap bulamıyor öğretmenler.
Muhatap yok. Biz şu an okul kapandığı için kapı duvar. Sosyal medyadan engellendik. Mail atıyoruz, cevap yok. Biz kuruculara ulaşamıyoruz.